Geçtiğimiz günlerde Uşak Belediye Başkanımız Özkan Yalım, Huzur Park'ta bulunan amfiteyatroda yeni plastik sandalyeler koyduğunu, buraya boya badana yaptığını ve buraya da Ferdi Zeyrek ismini verdiğini ilan etti. Tabii Ferdi Zeyrek kimdir? Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Haziran ayında elin bir kaza neticesinde vefat etti. Burada biz tabii ki Ferdi Zeyrek'e tekrar Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine sabırlar diliyoruz. Ve gördüğümüz kadarıyla tüm Manisa tarafından sevilen iyi bir insanmış. Ve bunun isminin Manisa'da bir yerde yaşatılması doğaldır. Buna hiçbir şey diyemeyiz. Fakat burada bu isim verirken şuna bakmak lazım. Birincisi, bu eseri kim yaptırdı? Bu eseri yaptıran geçmiş dönemlerde Uşak'ımızın belediye başkanı olan Ali Erdoğan'dır. Ve dolayısıyla da ismi vermek veya en azından onun rızasını almak gerekmektedir. Diğer taraftan Uşak'ta herhangi bir tesise isim verilirken bu verilen ismin Uşak için bir anlamının olması lazım. Uşak'a hizmet eden bir kişi olabilir veya Türkiye'de çok önemli hizmetler yapmış birisi olabilir veya diyelim ki Türkiye'yi dünyada temsil etmiş birisi olabilir veya bu ülke için canını feda etmiş şehitlerimizin ismi olabilir. Bu pencereden baktığımız zaman bunların hiçbirisine Ferdi Zeyrek isminin uygun olmadığını görüyoruz. Sadece bu kadarla mı kalıyor Uşak Belediye Başkanı ve meclis üyelerinin yanlışı? Hayır. Diğer taraftan geçmiş dönemlerimizde Orman ve Su İşleri Bakanlığımızı yapan ve şehrimize çok sayıda gölet ve hizmet yapılmasına vesile olan Veysel Eroğlu Bakanımızın ismi Cumhuriyet Mahallesi'nde bir parka verilmişti. Ve bu Cumhuriyet Halk Partisi belediye meclis üyelerinin oylarıyla bu ismi kaldırdılar. Ve onun yerine Uşak için hiçbir anlamı olmayan Türkan Saylan ismini verdiler. Türkan Saylan değerli bir insan olabilir, bilim kadını olabilir ama Uşak için hiçbir önemi yoktur. Ve dolayısıyla da ben belediye başkanımızdan şunu istirham ediyorum. Lütfen isim verirken birincisi kendiniz biz eser yapın, kendi yaptığınız eserin, eserin üzerine yeni bir isim koyun. İkincisi, isim verirken de bu toplumda bir yeri olan, bu toplum tarafından benimsenen isimleri o e, eserlerin üzerine yazın lütfen. Yoksa öbür türlü herkes kendi sevdiğini veya gönlünden geçen ismi verirse bu burada ne kaide kalır ne düzen kalır. Bu konuda Uşaklı hemşehrilerimizi bilgilendirmek istedim. Tüm vatandaşlarımıza saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Değerli Uşaklı hemşehrilerimiz.
Şimdi Sayın Vekil burada şunu söylüyor hocam anladığım kadarıyla. Diyor ki e, Sayın Profesör Doktor Türkan Saylan rahmetli oldu. Bunun Uşak'la bir ilgisi yok. Büyük bir bilim adamı, büyük bir ilim adamı olabilir. Ama Uşak'la ilgili...
Fethi Zeyrek.
He?
Fe, Fer, Fevzi Zeyrek.
Yok, Ferdi Zeyrek'le ilgili, rahmetliyle ilgili bir şey e, diyor ama esas Türkan Saylan'la ilgili olan kısımda söylüyor.
Evet.
E, rahmetli Türkan Saylan'ın büyük bir bilim adamı, bilim adamı, ilim adamı olabileceğini ama Uşak'la ilgili bir katkısının, Uşak'a bir faydasının, Uşak'a bir etkisinin olmadığını e, söylüyor. Ve bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyelerinin oylarıyla e, Uşak'a çok ciddi derece katkı sunan Sayın Profesör Doktor Veysel Eroğlu, Afyon Milletvekili ve Orman Su Bakanımızdı, Orman Bakanımızdı. Uzunca süre bakanlık yaptı. Ee, onun adı verilen bir parkın Türkan Saylan Parkı olarak dönüştürülmesine tepki ver, e, tepki verdi. Tepki veriyor şu andaki konuşmasında. Yani dediğim gibi kısaca Türkan Saylan'ın Uşak'a bir katkısı, bir ortamı yok. Ama Veysel Eroğlu'nun Uşak'a ciddi derece katkıları var. Uşak'a ciddi derece barajları ve destekleri oldu. Onun isminin kaldırılıp buna verilmesi çok hoş değil. Herkes kendi kafasına göre, kendi sevdiği, kendi istediği isimleri verirse bu bir düzeni ve etik kuralları bozar diye bir eleştirisi var. Tabi bu eleştirisine Sayın Belediye Başkanımız Özkan Yalım'ın bir cevap hakkı doğdu. Bakalım ne diyecek? Çünkü e, Sayın e, İsmail Güneş Bey'in bu konuşmasında eleştirebileceğimiz yerleri olduğu kadar e, katıldığımız yerleri de var. Yani tamamen yanlış bir konuşma değil. Tamamen doğru olduğunu da e, ileride olup olmadığını da göreceğiz. Eleştireceğimiz konular da e, olacak. Çünkü genelde artık bunlar Türkiye'de bir moda oldu. Ya nasıl bir moda oldu? İktidara gelen insanlar e, bir önceki yapılanları ya tamamen sahipleniyorlar ya da küçük çaplı değişikliklerle gidiyorlar ya da tamamen yok sayarak çürümeye, yok olmaya, zarara, ziyana e, terk ediyorlar. Bununla ilgili olan kısım biraz farklı. Sayın e, rahmetli Ferdi Zeyrek değil mi?
Evet. Evet.
Zeyrek Bey'in Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımızın adı verilen bir amfiteyatromuz vardı. Onunla ilgili kısımda da şunu söyledi. Ya bunların tamamı AK Parti döneminde e, yapıldı denildi ama tabi orası aslında M H P döneminde e, M H P döneminde yapılması yapıldı, başlandı.
Yapıldı. Pardon, Ali Erdoğan zamanında yapıldı dedi. Ha, öyle dedi zaten.
Diğerleri de AK Partili Nurullah Cahan'dır, Mehmet Çakın'dır. Bunlar da Mesut Apaydın'da e, ama Mesut Apaydın döneminde yapıldı mıydı bilmiyorum. Yani AK Parti belediye başkanları bunları geliştirdiğini, Özkan Yalım Bey'in işte boyayıp badanayıp ufak tefek değişikliklerle bunu yaptığını, eğer isim vermen gerekiyorsa kendin yap, kendin isim ver, kendi yaptığın eserlere koy. Bizim yaptırdığımız, bizim partimizin yaptırdığı eserleri, ortamları veya senden önce yapılanları boyayıp işte biraz şekillendirip birazcık değiştirerek yeniymiş gibi sunmana karşıyım dedi. Benim anladığım bu galiba, değil mi hocam? Yanlış mı anladım?
Evet, aynı şekilde Ferdi Zeyrek rahmetlinin e, isminin yani burada e, onu andıracak bir durumda olmadığı, Kend, e, Özkan Yalım zamanında yapılan bir şeyin olmadığını, e, Ali Erdoğan zamanında, belediye başkanı Ali Erdoğan zamanında yapıldığını
Yani şeyi söyledim bilmiyorum ben. Yani rahmetli Ferdi Zeyrek'in Cumhuriyet Halk Partili bir Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunu, bunu ima ederek söylüyorum, genişleterek söylüyorum.
soracağım.
Yani Uşak'la ilgili bir konu, ortamının olmadığını, Uşak'a bir katkısının olmadığını, Uşak'ı ilgilendiren bir konunun olmadığını ama tabii ki insanların vefatıyla ilgili, bu tür kazalarla ilgili ölümleri üzüldüğünü ama Uşak'a adının konulmasını gerektirecek bir hizmeti olmadığını mı ima etti? Onu mu söylemeye çalıştı hocam?
Evet, aynen.
Yanlış mı anladım?
Aynen.
Sen da, daha iyi, daha, daha
Aynı Türkan Saylan o, is, o isminde de öyle. Ferdi Zeyrek e, isminde de öyle.